E, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? <laughs> Dükkandayım. Sen ne yapaysın?
E, ben de Karadeniz'deyim.
Karadeniz'de misin?
Evet.
Ne yapaysın Karadeniz'de?
Aa, geçen annemle fındık topladık.
Fındık mı topladın?
Evet, fındık topladık. Çok zevkliydi.
He.
Sen ne yapıyorsun?
Hasan.
Dük ne dükkanı?
Ne yapıyorum? Devam ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne dükkanı?
He?
Orası ne dükkanı?
Sen ne dükkanı istersin?
Oyuncak dükkanı olursa ben oradan dostuna oyuncak alırım.
Tamam gel bakayım, ben sana oyuncak vereyim.
Beni oyuncakla mı kandıracaksın? Geçen gün amca bana şey verdi, şeker verdi ama beni kandırdı, indirdim donumu gördü onu. <laughs>
Gördüm onu. <laughs> Mert abin nerede?
Ee, kim abi?
Mert abi.
Mert abi gitti hatta.
Nereye attı?
Beni bıraktı yalnız başıma.
He.
He, kaldım bir başıma.
Kaldı mı bir başına?
Kaldım vallahi bir başıma, açtım çizgi filmi. Uşaklar oynuyor oynuyor duruyor.
<laughs> Sen kimsin ya? <laughs>
<laughs> Şey, tanımıyor mu beni?
İsmin ne?
Ama ismimi söylersem cismimi anlarsın.
Cismin zaten erkek oğlum.
Erkek tabii, daha sünnet oldum yani, canım yanıyor.
Oldun mu sünnet? Kaç santimdir seninki?
O santim ne demek?
Santim ne demek? <laughs> Sen kimsin?
Ben Emin, sen kimsin?
İsmin nedir?
Emin Emin.
Hangi Emin?
Deli Emin.
<laughs> Oğlum sen neredesin? Yanına gelin de az güldür beni lan.
Dedim ya ben Karadeniz'deyim.
Karadeniz'de misin sen?
He, hayat beni atmış bir kenara.
<laughs>
<laughs>
Mert.
Ha.
Oğlum seni götüne koyacağım ben. Mert nerede lan?
Mert yok, Mert kimdir?
Mert'i tanımay mısın sen?
Yok, Mert'i tanımıyorum, daha bize gelemedi.
Ha, daha sen neredesin? Karadeniz'de misin?
Karadeniz'deyim işte, ineklerle uğraşıyorum, boklarını temizliyorum.
Ne yap? Ne yaparsın Karadeniz'de?
E, ne yapıyorum bu bayramda, ne kesiyoruz kara kız?
Ha, manitan var mı orada?
Ha yok. Şey geçen gün geçen gün şey yaptım.
Neden yok?
Ee, topi top verdim. Sonra işte dedim sen de şekersin dedim. O da şeker dedim, öptüm kaçtım. Sonra o da kovaladı.
Ha.
Evet. Sen ne yapıyorsun? Ne dükkanı ora?
İyi. İyiyim, iyiyim ben de. Az şimdi benim işim var. Sonra ararsın, tamam mı?
Çişin mi var? Tamam.
Hadi bakayım.
Tamam. <laughs> Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal Karadeniz uşağı. Bay bay.
<laughs>
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Geldi ayrılık vakti, geldi ayrılık vakti. Gene de şimdi yürek, gene de şimdi yürek. Ot yesam yaylalarda, ot yesam.